Herkese merhaba, iyi akşamlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Biz şimdi sabahın köründe hastaneye doğru gidiyoruz. Biliyorsunuz ki bugün Musti'nin biyopsisi yapılacak. İnşallah bir aksilik çıkmazsa.
İnşallah bakalım.
Birazcık gerginiz. Ama inşallah hemencik olacak.
Yok canım, niye gerginiz Allah, olacak bitecek.
Ya tabii ama hani inşallah yanına ben girebilirim onu. Alırlar. Alırlarsa iyi olur.
İnşallah.
Ama almazlar büyük ihtimal. Ya, çocukları da okula bıraktık, ablamları da okula bıraktık. Yoldayız. Nasılsın? Heyecan var mı Musti?
Şu anlık yok. Ama bakalım gidince olabilir. Olmayabilir.
Heyecan yok.
Bol bol dualarınızı bekliyoruz.
Evet, dualarınızı bekliyoruz.
Oradan vakit kalırsa da şeye gideceğiz. Ee, Müge'nin kapısına gideceğim.
Evet.
Yine yazdım sabah usulü. Bakalım. Çocuktan haberi yok.
İnşallah vaktimiz kalır anne. Valla. O kadar çok trafik de var ki. İnşallah yetişebiliriz.
Yetişiriz inşallah.
Valla bu kadar trafik olacağını düşünemedik.
Köprüyü, köprüyü geçseydik. Ama biraz da geç çıktık açıkçası. Trafik olmasın diye yollar açılıyor diye. Aa, hiç eksilmemiş ha. elli dakikamız var. elli dakikada yetişiriz herhalde. Köprüyü geçtim mi?
İnşallah.
İnşallah bakalım.
Hastaneye geldik ama otoparkı tıklım tıklım, hastanede bayağı dolu, yer bulamıyoruz valla.
Yollar da dolu.
Köprüden çok burada trafik var.
Evet. Bir on dakikadır on beş dakikadır buradayız. Bizim de kaç dakikamız kaldı? Yarım saatimiz falan kaldı. İnşallah yer buluruz ya. Valla yani.
Bir yandan çıkıyor.
İnşallah yetişiriz de yani bir sıkıntı olmadan.
Gerildik ya iyicene. Bekle bekle arabada. Tövbe yarabbim ya. Bu ne ya? Ana millet sanki dersin herkes hasta, hastaneye hücum etmiş. Allah şifa versin.
Bugün bir de hafta içi yani.
Ha. Salı değil mi bugün?
Evet sabah.
Ha, vallahi billahi bu nedir ya?
Bir de bize hani erken de burada olun dediler. Çünkü iki randevunun arasına sıkıştıracağız dediler.
Evet.
Şimdi biz de stres yaptık iyice.
Şu çıkıyor Mustafa.
Yok, giriyor ama.
Girdi.
Aman nasıl heyecanlandım Allah'ım ya.
Evet.
Tüh. Bugünlük gider böyle yavrum.
İnşallah buluruz. Of.
Tüh. Ama orada boşmuş girdi araba.
Bu da
Çıkıyor mu lan?
Mm-mm.
Yok, giriyor.
Yeni girdi.
Aa.
Arabaya vura vura girdi.
<laughs> Aa, ama biz gene yürüyecek.
Nasıl indir koş.
Hastaneden bayağı bir uzaklaştık gene.
Evet.
Koştur koştur gidip geliyoruz.
Tüh. <clears throat>
Vallahi yetişelim de koşmaya da razıyım yani.
Tabii tabii.
Arı gibi koşarım.
Ey aşağılarda da var ya.
Of, ne yapacağız?
Anam vallahi dolu ya. Tüh.
Arabaya çıktım.
Ne yapacağız Musti?
Aa, çıkıyor mu acaba? Yok.
Yeni girmiş.
Of.
Abo buralar boşudu ya biz geldiğimizde.
Aha boş.
Girmez ki araba.
Araba geliyor.
Onları da yakın koysalardı birbirine. Demek araba çıktı araba.
Şurası neymiş ya?
Oraya girebilir miyiz?
Ha, oraya koy bari.
Bilmiyorum ki.
Yol üstü.
Ha. Bir bakalım ya.
Bak bakalım.
Bakalım inşallah yer buluruz.
Kötü oldu ya.
Ben şu parayı alayım da.
Aa, şu,
Ha, iyi buralardalar boş.
Bu arabanın arkasına koyarım onu.
şu beyazın arkasına mı?
Ha.
Aa, şurası da boş bak.
Ben şöyle yapayım. Çık.
Yok yok.
Geldik arkadaşlar.
Şükürler olsun park ettik ya da hemen koştur koştur gidelim.
Nereden güneş vuruyormuş. Ben de dudağım kanıyor.
Hı.
Hemen gidelim.
Böyle
Bugün de hava ne kadar soğuk değil mi?
Evet, baksana orayı çek bakayım.
Şansına.
Şuralanmış. Evet, şimdi bir beş on dakika falan yürüyeceğiz yukarı.
Keşke otoparkı böyle hastaneye daha yakın yapsalardı.
Var da dolu. Hep dolu.
Evet.
üç beş yer var, hep dolu. Önü arkası sağa solu dolu hep. Hayır. Bir de tok geldiler ama.
Vallahi.
Ya kağıtta yazıyor ya.
Aa, hemen bir şey alırız sana dur.
Neyse. Bakalım. Sen neye gidiyorsun? Ha? Sen neye gidiyorsun sen?
Sen gidiyor.
Ha.
Ay.
Vallahi nefesimiz kesildi.
Geldik sayılır.
Az kaldı. Evet şimdi Musti hemen bir şeyler yiyecek.
Tok karnına geldi çünkü.
Onun sayesinde biz de yiyoruz. Çorba aldım ben de. Şöyle ekmek doğrayayım <laughs> karnım doysun.
Demek ki
Hmm. Sen diyorum bu ara böreğe sardın Mustafa.
Bilmiyorum ki boğazımdan tutuyor herhalde.
Allah Allah.
Aşındırıyor böyle sanki. Aşı, aşertiyor böyle.
Ve şey anne karbonhidrat çok tüketmek istiyor.
Evet.
Kızartma türleri.
Hmm, canın mı istiyor aşkım?
Ha. Canım çekiyor böyle.
Ulan,
İçten içe hiç yememişim sanki.
ulan hamile misin nesin, işler tersine mi? <laughs>
Hiç sorma.
Allah aşkına.
Ama gerçekten hep böyle börek yemek istiyor. Kızartma yemek istiyor.
Pınar bak artık diyorlar ki bu tembelliği bıraksın diyorlar.
Hmm.
Ee, bir tane özlemcim var. Yeğen istiyorum dedi. Ee, bebek arabası da benden dedi. Vallahi ben bilmem, gerisi sizde.
Allah razı olsun.
Ha.
Allah razı olsun.
Altın emziği de benden.
Oo, Musti hemen hemen.
Dur yavrum, hastanedeyiz. Acele etme o kadar.
<laughs> Şaka yapıyorum tabii ki de.
<laughs>
Hayırlısı. Rabbim ne zaman nasip ederse.
Ya artık çok başıboş geziyorsunuz yani, olmaz böyle. Artık
Artık annem de bunu dedi. Ay konuşamadım bak, dediğine göre annem de bekliyor, istiyor.
e, bekliyorum tabii canım. Yani.
Rab
Ama bak ben bakmam, severim sadece. Onu söyleyeyim.
Tamam hem seversin hem bakarsın işte yani.
Tamam.
Yok bakamam.
Ha.
Sevoş onu, Sevoş'un yanında tehlikede olur.
Ben bilmem.
<laughs> Bismillahirrahmanirrahim.
Hı. Hadi bismillah. Gidiyoruz şimdi. Yedim Musti'yi de bir şeyler hemen böyle koştur koştur. Rahat bir şekilde inşallah hemen alınır. Kuş gibi girsin, kuş gibi çıksın inşallah. Ben dolduruyor şimdi.
Cinsiyeti.
Cinsiyet <laughs> karışık da.
<laughs> Bekliyoruz.
Desene kocam çirkin çıkıyorsun. Saçını başını düzelteyim.
Neren çirkin senin her halinden?
Kafam yamulmuş.
Hayır değil.
Bekliyoruz, çağıracaklarmış. Kozmik odaya çağıracaklar. Okudum anladım imza diye yazdı da işi okuyup anlamasak çok iyi. Kırpmadılar da.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Birini alsınlar yanına.
Olmaz ya. Ha, yok yok. Ben yapmadım ben etmedim dersin sonra. He, öyle. Adam gelince söylersin.
Girdi.
Girdi. Bizi de almadılar yanına. Biz gelebilir miyiz dedim. Siz kimsiniz diye dedim yakın. Ha yok dedi. Ha, başı zan, zannetti ayrı ayrıyız.
Hasta.
Ha, çıkar şimdi ya.
İnşallah.
Çıkar çıkar.
Hı.
Bekliyoruz bakalım ne kadar sürecek.
İyi olacak inşallah. Ha, kaç dakika sürecek?
Saate bakalım hemen.
Bakayım ben hemen.
yirmi altı geçiyor.
yirmi altı geçiyor.
Yarım saat falan da burada bekledik biz.
Evet, oturuyoruz burada. Ama çok kalabalık oluyor.
Evet.
Ee, yani.
Şu an on dakika falan oldu. Hala bekliyoruz. Vallahi ne olursa olsun ha, böyle hastane kapısını beklemek çok zor ya. Yani hastalığın küçüğü büyüğü olmaz. Hala bekliyoruz. Oh. yirmi beş dakika sonra çıktı. Tabii çıkalı bir beş dakika oluyor. Ben hemen çekmedim. Bayağı buz tuttu, buz falan tuttu.
Yok, kan gibi duruyor sana.
Yok buz var.
Ha, ha, daha çok şişmiş.
Bize de aldı ya, darbe aldı.
Şişiyor ya, normal.
Burada
Normal şişmesi.
boynuzu gibi oldum hani. Yok abi.
Ama acımış. Çünkü e, sert kesimde bununki, değil mi?
İki defa soktu her birine. Oradan sokuyor, ben de oradan bakıyorum. Ultrason tepemde.
Ha. Orada her şey büyük görünür tabii. Mesela yine küçükse de büyük görünür.
Yok. Şu kadar koymuş.
Hmm. Nereden geldi bu illet ya Allah'ım.
Ağrına.
Yok desem inanacağım mı?
Şey, ağrı kesici falan iç dedim ya, önerdim ya.
Kan sulandırıcı bir şey içme dedim.
Evet.
Kanıyor ya. İçten kanıyor arkadaş.
Evet. Şöyle aç.
Ben de bunu giymişim. V yaka bir şey giysene ya.
Ha ya. Zaten ben hiç sevmem yuvarlak yaka tişört.
Arabada vardı.
Şey ama açık da oraya değmiyor.
Siz ne yapıyorsunuz?
Biz burada oturduk bekledik.
Ben oraya sordum.
Pınar'a baktım da ben de şükür bunu da atlattık. Sonucu da güzel gelsin inşallah. Dua edin ama.
İnşallah. Üç hafta sonra çıkacak.
Doktorun ona göre randevu al.
Biyopsi biyopsi. Olduk çok şükür. Kolum Kollar. Tamam.
Arabaya ulaştık.
Hmm.
Nasılsın? Daha iyi misin?
İyi. Ağrı yapıyor sadece. Annem nerede?
Burada.
Gelmedi mi? Ah.
Buradayım, buradayım. Arkandayım paşam.
İlaç vereyim mi? İçer mi?
Bilmiyorum ki.
Sadece kan sulandırma ilaçları içme demiş.
Ay. Oy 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 oy. Boğaz ağrısı gibi ama içeriden bir ağrı. Ay.
İnşallah tahlillerin güzel çıkacak.
İnşallah ilaç tedavisi falan olsa ona da rahat.
İlaç tedavisi olmaz.
Hep çıkınca bir kafam yamulmuş gibi.
Yok yok aşkım bir şey olmaz.
Hadi gidelim ya.
Hadi bismillahirrahmanirrahim.
Ay.
Şimdiki yemeğe geldik biz. Biliyorsunuz Musti de tam kahvaltı edememişti. Hepimiz de acıktık. Yemek yiyeceğiz.
Müge'ye de yetişemedik. Saat bir çünkü.
Evet. Bize afiyet olsun.
Şark sofrası kurduk. Annem bana kurdu, ben Pınar'a kurdum, Pınar da bize kurdu.
Ben çorba yiyeceğim dedim. İlle de bunu ye dedi.
Giderken
Annemin en sevdiği yemek.
Evet.
giderken bir çorbaya niyetlendi. O yüzden dedim çorba yemezsin sen burada.
Annemle askı almaya geldik. Askı bakıyoruz. Anamın da askısı yokmuş. Benim de askım yok.
Beni mi asacaksınız?
<laughs> İkimiz de askılık bakacağız.
Aynen. Aa, muşambalar ne güzel bunlar.
Aa evet.
Vallahi çok güzelmiş şuradan.
Anne masaya böyle bir şey alsak.
Hangi masaya? Masa yok artık.
Yer sofrasını.
Ha.
Hani bunlar kaymıyor ya.
Ha, kaymıyor mu bunlar?
Kaymıyor diye biliyorum.
Aa, güzelmiş bak bu çok güzel.
Alalım.
Yok ya şimdi boş ver.
Vallahi alalım. Şöyle aldık.
Evet.
Kalpli kalpli.
Bunu beğendik. Öbürleri çünkü benim gibi cansız cunsuz duruyor.
Evet.
Telden bizim oralarda tel var, bunlardan sökeyim de yapayım ben. Hı. Hı.
Eksiklerimizi falan da aldık. Şimdi eve doğru gidiyoruz. Annem yattı. Vallahi eve gidince hepimiz bir yana bayılacağız gibi hepimizin uykusu geldi. Özellikle Mustafa'nın. Bayağı yorgun hissediyor kendini.
Merhabalar.
Merhaba.
Geçebilir miyiz?
Şey geçemez miyiz?
Yiyecek bir şey var mı? Yok ki. Var mı?
Kek var ama ya.
Nerede?
Orada. Gittiler ya. Dayı kovaladı. Biz ne güzel kek verecektik.
Otların nasibinden etti valla.
Olmadı.
Allah Allah. Neyse.
Eve de geldik. Hemen hemen. Yolda da uyumamak için o kadar direndim ki yani gözlerim kıpkırmızı şu an. Musti de aynı şekilde yani sanırım Musti'nin bünyesi sarsıldı. O yüzden uykusu var. Biz de dünden beri çok strese girmiştik. Stresten uykumuz var. Geldi yani. Anne iş. Geldik.
Anne. Hadi kaldık kalk.
Şükür geldik eve.
Evet, çok şükür geldik.
Vallahi. Ay vallahi stresten biz böyle olduk, yamulduk.
Evet, aynen.
Hepimiz böyle bayılıyoruz yani.
Hmm. Mahvetti stres.
Vallahi bol bol dualarınıza ihtiyacımız var. Hem Musti için hem Hobbit için.
Hı.
Öyle hastanelerde geçti.
Aynen.
Şu an saat dörde geliyor. Hemen hemen tüm günden beri hastanelerdeyiz falan.
Aynen.
Evet.
Öyle işte. Allah bütün hastalarımıza şifa versin.
Bildiğiniz gibi. Amin.
Hmm.
İnşallah.
Ay.
Vallahi gerçekten hastalığın büyüğü küçüğü yok. Yani o kapıda beklemek her türlü yıpratıyor herkesi.
Yok. Çok kötü. Çok zor. Aynen öyle. Allah çok zor.
Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.